Kadırga, kürek ve yelkenle hareket edebilen ensiz ve uzun bir savaş gemisi tipidir. 16. yüzyılda Osmanlı donanmasında 4 büyük kürekli gemi veya çektiri tipi bulunmaktaydı. Bunlar küçükten büyüğe Kalita, Kadırga, Mavna ve Baştarda olarak adlandırılmaktadır. Tarihi kadırga çektiri sınıfından bir kalita olup günümüze dek saklanmış, yaşayan tiple dünyanın en eski teknesidir. Üzerinde top yeri ve savaşçıların oturma yeri bulunmadığından padişahın gezinti teknesi olduğu düşünülmektedir. Deniz Müzesi'nde sergilenen tarihi kadırga 24 çifte küreklidir ve bir küreği 3 kişi tarafından çekilmektedir.